Türkiye'nin gündemine 5 Ağustos Ergenekon kararları olarak geçen tarihi duruşmanın ardından her cumartesi sessiz çığlık eylemlerini gerçekleştiren Vardiya Bizde platformu üyeleri yine Atatürk Meydanı'ndaydı. Ellerinde dövizler ve pankartlarla meydana gelen platform üyeleri Türk Silahlı Kuvvetleri'ne mensup olan isimlerin cezaevinde olmasını protesto etti. Platform adına konuşan Ali İhsan Kadayıfçı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bölücü tehditlerle mücadelesinin engellendiğini savunarak 5 Ağustos günü alınan kararlara duyduğu tepkiyi dile getirdi.
Adalete olan inancımız ve güvenimiz her soruşturma ve kovuşturmadan sonra biraz daha azalmaktadır. Yargı, siyasetin ülkeyi şekillendirme ve intikam aracı haline getirilmiştir. Balyoz davasında olduğu gibi Ergenekon uydurma isimli davada da özel yetkili mahkeme varlığı tespit edilemeyen bir örgüt üzerinden delile göre değil, kanaate göre karar vermiştir.
Emekli Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'un aldığı cezanın bir kara leke olduğunu savunan Kadayıfçı, yargıya olan güvenin tazelenmesi için Yargıtay yolu son şanstır dedi.
Adalet yerine gelinceye kadar Vardiya Bizde platformu olarak mücadeleye devam edeceğiz. Balyoz, Ergenekon, Poyrazköy, Askeri Casusluk, Oda TV, 28 Şubat Gizli Belge ve diğer uydurma davalarda yargılananların yakınları başta olmak üzere adalet isteyen tüm yurttaşlarımızı bu mücadelemize katılmaya çağırıyoruz.